Evet arkadaşlar. Geldik hayvanat bahçesine. Kazlarımız burada. Bakın. Civcivlerimiz burada. Burada ne varmış? Ha, bizim bıdılıklar da burada. Bakın. Brahma, cüce koşin, ispençler. Öteki minikler de burada. Böyle buraların her yerine batırmışsınız. Bak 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 bak. Nasıl gidiyorlar? Bu tarafta kim var? Bizim cadılar. Evet, ördekler. Ne alemdesiniz? Kazların suları da kirlenmiş. Evet. Kızım ben buğday attım içeriye. Git de buğday yesene. Bakın arkadaşlar. Ördekler bir büyümedi ya. Nasıl bir ördekmiş bu ya? Hava bayağı sıcak arkadaşlar. He, şey diyecektim bakalım. Buralarda tavukların yumurtladığı yerler var mı diye de. Dışarıya da yumurtlamazlar. Evet. Dışarıdan herhangi bir tehdit var mı? Bakalım, o da yok. Maşallah. Bıdılıklar. Ne oldu? Ne? Evet. Hava felaket sıcak arkadaşlar. Anlatılmaz yaşanır gibisinden.
Kazlar tavuklara hiç rahat bırakmıyor. Sinsi sinsi geliyorlar kenarda. O orada ne yiyor acaba ya? Cüce kuşun horozun bastığı tavuklardan çıkan civciv arkadaşlar, bakın. Böyle küçük küçük siyahlar. Bir çekmiş olduğum videonun birinde yumurtaları göstermiştim. Mermi gibi yumurtalar var arkadaşlar. Onlar da cüce kuşun horozdan çıkan ee, civcivin yumurtaları. Tabii büyüdü, tavuk oldu, yumurtluyor. Mermi gibi yumurta yapıyor. Hepsi dağıldı bak. Kölge yerlere gittiler.